Kardeşim günaydın.
Günaydın başka.
Aziz Yıldırım Ali Koç davasını izliyoruz.
<laughs> Lake Taupo'yu siktir et. Burada daha önemli işler var.
<laughs> Aynen. Uyandık. Dün hemen şu Ali Koç sesini kısalım Aziz Yıldırım'ın. Dün geldik buraya işte seyir terasından sonra market yaptık, alışveriş yaptık.
Seyir terasından sonra markete gittik.
Kuru fasulye pilav patlattık, ayıptır söylemesi. Güzel oldu, biraz daha var, birazdan yine yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra kalacağımız yere geldik. Zaten direkt geldik, yemeği yedik, sızdık kaldık. Ben saat 8.30'da uyudum. Geldik kaldığımız yerde böyle bir evin bir odası yani, böyle iki oda yataklı mataklı. Nasıldı mami, gece rahat uyudun mu?
Kanka yatak çok rahattı vallahi.
Harbi ben de çok rahat uyudum. Aynen, ev acayip güzel, acayip sıcak. İşte kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı dahildi burada. Şimdi dişimizi fırçaladık. Bugünün planlamasını yaptık.
Çanta hazırlıyoruz.
Çantalarımızı hazırlıyoruz.
Göle git.
Göle gideceğiz. Sonra bir tane burada şehir manzarası olan dağ varmış.
Küçük bir hiking var.
Ufak bir hiking var. Ondan sonra Auckland'a geri dönen Zinyo.
Aynen.
Bugün daha planlıyız. <laughs> Bakacağız, göreceğiz. Neler göreceğiz, karşılaşacağız.
Aynen gölde görüşürüz diyelim kanka.
Aynen, gölde görüşürüz. Sonunda göl kenarına geldik.
Son durak.
Yolculuğumuzun ana hedefi olan Taupo Gölü'ne gelmiş bulunmaktayız. Düşüncelerini alayım. Nasıl buldun?
Düşüncelerim güzel kanka.
İlk impression nasıl? İlk izlenimin nasıl?
İlk izlenim güzel kanka. Sisli bir hava. Sabah erken saatler. Hava soğuk.
Aynen. Dünden eser yok. Hava acayip bulutlu.
Bugün hava biraz yağmurlu.
Şu arkada mesela dağlar mağlar var da görünmüyor sisten buluttan.
Göl güzel kanka.
Göl.
Yanda ağaçlar maaşlar.
Aynen, göl beklediğimizden çok daha büyük. Göl.
Ucu bucağı gözükmüyor.
Kesinlikle öteki tarafı göremiyorsun yani. Bayağı büyük.
İleride bir ada varmış da. Oraya botla gidiliyor.
Görünmüyor. Taupo'ya bayıldım. Taupo da böyle bizim ufak bir tatil kasabası. Neresi var böyle? Deniz kenarı.
Abant.
Mordoğan falan olabilir. Mordoğan. İzmir'in böyle tatil ilçesi gibi bir yerler. Oteller, hosteller, moteller falan.
Etrafta çok sayıda kaplıca var diyelim.
Aynen, kaplıca var, bir sürü var.
Kaplıca.
Volkanik hareketlilik falan olmuş. Ondan sonra bu göl oluşmuş.
Yeni Zelanda'da genel olarak volkanik hareket çok zaten.
Buradaki dağların tepelerinin hepsi eski volkanik dağlar.
Şu an işte gölün kenarında yürüyüş yapıyoruz.
Sebep oluyor. Ha, şurada bir pazar var. Orada inşallah güzel şeyler buluruz. Ben oradan şey almış 40 dolara. O benim Orlando Magic şortu var ya, onu 40 dolara almış.
Koram
He, Michael Jordan forması aldım 30 dolara.
bulursak ben de alacağım.
Ben de alacağım çünkü çok güzel şeyler var ve denk gelmiyor, biliyor musun? Aynısını Auckland'da almaya kalksan 100 dolardan aşağı alamıyorsun. Şurada da Love Taupo.
Şurada bir klasik
Aynen, klasik şey, I love Antakya tarzında.
I love Tokat.
<laughs> Aynen, I love Taupo.
<laughs> Ama biz de gerekeni yapacağız.
İnsanlar geliyor burada fotoğraf çekiliyor. Neyse biz devam edelim.
Evet.
Bir yürüyelim bakalım, gezelim, görelim. Kayda değer bir şey olursa yine devam ederiz. Sıradaki durak. Hiçbir şey bulmazsak zaten dağ yolunda kamerayı tekrar açarız.
Ciao.
Ciao. Günaydınlar. Tekrardan kayda değer bir şey bulduk ve onunla karşınızdayız.
Aynen. Sizin için 2 saattir kayda değer bir şey arıyoruz.
Aynen.
<laughs>
Burada bir McDonald's varmış. McDonald's'ın da bir Uçak kokpitinde işte yeme içme içerisinde. Güzelle benziyor, değişik.
Görülmeye değer bence.
Aynen. Sonrasında planladık. Sonrasında da sürpriz olsun.
Sonrası sürpriz olsun.
Bakalım hadi gidelim bir kahvemizi alalım ya da yiyeceğimizi alalım.
Hadi.
Bir bakalım, öğrenelim. Sonra uçağın içinden görüşelim. Hadi bay bay.
Ciao.
Ciao. Ne diyor? Açılıyor mu? Açılmıyordur ya.
Hocam o kadar değil hocam. <laughs> Yok kilitlemişler.
Açılmıyor ne kilitlemişler. Uçağın içi de böyle. Oğlum bunu nasıl uçuruyorlarmış lan? 1966'da son uçuşunu gerçekleştirmiş.
El freni bile var.
Burada bilgiler falan var. Uçağın ismi DC-3ZK kalmış. Amerikan ordusu için şey yapmış diyor. Aynen.
En son 1990'da restorana getirmişler.
Aynen, sonra yerini değiştirmiş, restoran olarak dönüştürmüşler.
Evet.
Sonra şey, burada eski fotoğrafları falan var.
Oo. 34 senedir burada burası. Bu uçak.
90 yılından beri aynen.
Aynen.
Zaten dünyanın en havalı McDonald's olarak kayıtlara geçmiş burası. İlk taşındığı güne gelip baksana kanki. Oğlum bildiğin uçakmış, fake uçak falan filan dedim de girişte.
Uçak değil lan, uçak oğlum.
Büyük olay olmuştur ha. Aynen oğlum 1990 yılında McDonald's'ın mı uçaktan restoran yapıyorsun.
Neyse gel hadi kahvelerimizi alalım.
Sonra...
Private jet'te.
Aynen. İçi de böyle.
Kanka ben buraya oturacağım. Emergency exit. <laughs>
<laughs> Emergency daha genelde geniş oluyor ama. Güzelmiş. Öyle dışarısı dışarısı görünüyor. Uçağın kanatları falan. Aşağıda çocuk oyun parkı. Bilmem ne. Güzel. Gidip biz şimdi kahvemizi alalım.
Gel kardeşim sana bir kahve ısmarlayayım.
Bana bir kahve ısmarla kanki. Hadi kahveyi alıp biz bakalım. <laughs> Tekrardan selamlar. İşin sürpriz kısmına geldik. Ben de şunu alayım. <laughs> Kanoya biniyoruz.
Kano aldık.
Hava 5 derece.
Hiçbir tecrübe yok.
<laughs> Aynen.
Kadın bizi böyle bıraktı, ne yapıyorsanız yapın dedi.
Aynen, tecrübede biz var dedik.
Aynen.
<laughs> Hava da soğuk.
<laughs> Yok deyince yani eğitim falan almak gerekiyormuş. Biz de evet dedik. Ne yapalım?
Hiç uğraşmadık.
Aynen.
Aynen, şimdi bineceğiz. Bunu ver kanka.
Şunu bir tut kanka, ben bunu bir çevireyim. Abdest almaya gider gibi.
Aynen. Gideceğiz. Bir saatlik kiraladık. Bir saatliğini 50 dolara kiraladık. Çıplak ayakla binme işi çok yordu beni.
Kardeşim öne mi bineceksin arkaya mı?
Hiç fark etmez. Sen nereye biniyorsun? Gireceğiz göle.
Atla kanka.
Oğlum öyle değil. Burası sığ şu anda.
Ha daha gitmemiz lazım ha.
Biraz ileri gidin dedi kız, o yüzden.
Kanka su soğuk.
<laughs> Çok soğuk.
<laughs> Ben çık.
<laughs>
Ah.
Düşünsene düştüğümüzü Mami.
Ah.
Öne bin, çökecek ön çünkü. <laughs> Aman diyeyim.
Oğlum burası ıslak amına.
<laughs>
Nerede lan bu koltuk ha?
Kamerayı al.
<laughs>
Bunları da alman gerekiyor. Bunları şöyle yana koy.
Oğlum motorlusu falan yok muydu bunun? <laughs> Oğlum bak çok gitme, binemezsin.
He? Ayarlayacağım kanki, sakin.
Ha.
Ananı satayım. Oo, dondu.
Ben dedim sana <laughs> soğuk diye.
Oğlum bu da ıslakmış. Neyse.
Jump in bro.
Tamam. Şeyini ayarla, kamerayı koy bir yere.
Nereye koyayım?
Dur biraz. Ceplerini falan iyi kapat kanki.
Dur bekle, son bir kontrol yapalım.
Telefon az daha gidiyor.
Hadi bakalım başkan. Tamam atla, bir şey olmaz ya.
Sıkıntılı.
Şurada bir kaya var, onu kayaya at.
Aa, biniyorum.
Bin kanka.
Aa.
Denge.
Şunu bırakıyorum.
<laughs>
Okey.
Hadi bakalım. Sen çek kanka, ben kameraya çekeceğim. Bir kişi sürse ne olur?
Tamam ben şey yaparım. Ha?
Bir kişi.
Bir kişiliği de var bunun.
Yok mesela sadece sen kürek çeksen <laughs> ben kameraya çeksem.
Tamam çekeyim lan.
<laughs> Çek baba.
Tamam. Sen karışma, ben ayarlayacağım.
Çıkıyor mu? Şöyle etrafı gösterelim. Kuşlar, böcekler. Önder baba çekiyor ya.
Kürek çek.
<laughs> Çek baba.
Hadi çek baba.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Benim çok eğleniyorum şu anda <laughs> Muhammed. Sen ne diyorsun?
Kanka inşallah böyle eğlenmeye devam ederim.
Eğleniyorum.
Ne diyeyim, düşmeyiz ama.
İnşallah düşmeyiz aynen. Tamam kamerayı bir bırak.
Tamam.
Beraber biraz ileride gidelim. Evet Mami kardeşim çek.
Çekiyorum. Şöyle.
Çek. Çek. Abi güzel experience. Bayağı o kenardan geldik şu an. Ne kadar görünüyor bilmiyorum orada. Bu tarafa şey yapsana kanki, bu tarafa. Sol. Oğlum önden yapınca dengesiz oluyormuş lan. Kamerayı da koyacak yer yok. Ay kuyuya bak. Çek baba. Gölde güzelmiş ha. Oğlum bir de içinden köpek balığı çıkıyormuş, fok balığı çıkıyormuş, üstümüze atlıyormuş.
Aa.
Ananı satayım.
Çektik beyler.
Ha?
Sahile çıkar mı?
Sahilde mi? Ne yapacağız oğlum sahilde? Ben bir daha kanki inerken ayaklarımı suya sokarım çünkü ayaklarım çok üşüyor. Antep'in kalesine astım manımı, eman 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 eman.
Gidiyor muyuz? Sen bir bak.
Gidiyoruz tabii oğlum, baksan olduğumuz yere. Gayet de gidiyoruz. Mongolya, neydi lan, Venedik'teyiz şu anda. Tam da tipimiz de eşkal amına koyayım. Oraya niye sürüyorsun? Oraya süreceksin. Seni biraz baskı altına alayım. Oğlum sığ sulara sürme bak, başımızı belaya koyma bizim. Lan şuraya sürsene.
Konkordato kazası. <laughs>
<laughs> Oğlum bu keyifliymiş lan Mami. Ben biraz daha bunu sikko bir şey bekliyordum ama. <laughs> Çok güzel. Bak Mami bize. Çok da hareket etmedi. <laughs> Burada bir koku var.
Evet.
İnsan ölmüş.
Balık görürsen tut.
Al sen kamerayı. Al kamerayı baba.
Ver baba.
Sen bana bırak. Ben kardeşine güven.
Tamam ki çek.
Devam ki.
<laughs> Baban da mı kürekçiydi ama?
Fırında çalıştım. <laughs> Kürekçilik yaptım.
<laughs> Şuralar bacaklar hep su oldu. Şuralar su zaten.
Saatimiz kaç? 12.30'dan sonra her 5 dakikada 10 dolar saplıyorlar ha.
Kanka 20 dakika kala hafiften dönüş yoluna geçeriz.
Aynen.
Kardeşim bu işin şeyi nedir? İncelikleri anlat bize.
Abi. Yüzmeyi biliyorsan bu işi de yaparsın. Ama güzelmiş ha. Beklediğimden şeyli.
İyi omuz antrenmanı yapıyorsun ha.
Kanat.
Kanat mı?
Ama çok ıslanıyorsun ya.
Aynen.
Kış günü burada.
Bunu şeyle yapacaksın ya, şortla yapacaksın.
Bunu yazın yapacağım, yazın yazın.
Ha şortla, sadece şort olacak üstünde. Zaten bizden başka yapan da yok.
Aynen, bir mal biz.
Ne yapalım abi?
Bu arada mallık değil, bu macera perestlik.
Aynen.
Bir tek biz macera perestiz. Millet ikimiz aynı anda hız denemesi yapsak mı lan Mami?
Kanka başardın. <laughs> Devriliriz abi. <laughs> Virajı alamayız bak söyleyeyim sana. Ayaklarım üşüdü kanka. Neyse kapatıyorum kanka. Bot geliyor beyler.
Sağ, sol, sağ.
Kaçıyoruz. Geliyor lan. Buraya da geliyor ama.
Geliyor lan, geliyor amına koyayım. Buraya geliyor.
Sağ. Sol.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, bir kere daha sağ yap.
Sağ. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. One more sağ.
Sol.
Sağ.
Ananı sikeyim, yarrağı yiyorduk ha.
Sağ. Oğlum buraya gelemez ki o bot.
Tamam oğlum ya, baksana oğlum arkamızda amına koyayım.
Sığ oğlum bura.
Ananı sikeyim, altıma sıçtım ha.
Aa. Aynen bayağı derin kanka.
Ananı sikeyim.
Yani bir metresi var.
Öleceğiz mi öleceğiz diye değil amına koyayım.
He. Gereksiz.
Dalgası bize yeter amına koyayım.
Onun dalgasından bir şey olmaz.
Ha? Geri dönelim.
Onun dalgası da bize yardım etti herhalde bak. Hala geliyor bak dalga. Oğlum bayağı derinmiş ha bura.
Tabii oğlum. Baksana kocaman gemi geçiyor amına koyayım. Sol yaptı ya. Kenardan kenardan gidelim kanka ben dedim. Korku bana yeter amına koyayım.
<laughs> Telefon düşürdü.
Ananı hiç mi korkmadın lan?
Yok abi ne korkacağım abi, eşek değil ya, ezmez herhalde.
Abi devrilecektik amına koyayım.
Kardeşim biz ne bari madireler atlattık sen bilmiyorsun. Ayağını gazdan çekme.
<laughs>
<laughs> Jettir baba.
Sağ yap, bir kere daha dönek yok.
One.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir sol.
Sol. Bir sağ.
Sağ. Bir daha sağ.
Bir tane daha sağ.
Bir daha sağ.
Kardeşim ben sağa dönmem demiştim. 3 kere sol yapacağız bir dahakine. Sol.
Sol.
Sol sağ.
1 2 1 2 3 4.
Sol sağ. 1 2.
Bir daha sağ.
1 2.
İyi geliyor. Bir tane.
Sağ yamaz.
Sayarım.
Sağ yamaz.
Sayarım.
Sağ.
1 2 1.
Na, 1 diyeceksin. 2 diyeceksin. 3 diyeceksin. Sonra biz jandarma diyorduk. Siz piyade diyorsunuzdur herhalde. <laughs> Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım feda. Yürüyüş kararı sayılacak. Sol.
Soy.
Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım feda.
Vatan
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Jandarma.
Aferin bölük. Aferin bölük. Aferin bölük.
Oğlum çok kolay.
Fazla fazla gaza geldik ama. <laughs> Unuttum ben ama. Karaya oturduk ama. Ah. Git baba.
Tek baba.
Jettir baba.
Siktir baba.
Gittir baba. Şu Yüzüklerin Efendisi'nde bu orklar geliyor 3. filmde. Biliyor musun, izledin mi?
Güzel.
Ya nasıl izlemedim?
Hobbit'i izledim ben kanka. Aynı.
Hobbit ne abi? Hobbit film mi? İniyorum ben kanka. Bismillah. Ah. Tuttum ben.
Adam. Sigarayı da yok edelim. Sen sigara mı yaptın?
Şurada nereye koydum lan?
Soğuk musun?
Oğlum şu düşecekmiş amına.
Ananı sikim, ayağıma taş battı. Ayağına taş değmesin kardeşim.
<laughs> Lan.
Oğlum götümüz ıslanmış amına koyayım, götümüz sırılsıklam.
Water resistant demişlerdi. Çok da water resistant değilmiş.
Aynen abi.
<laughs> Bize lavabo lazım kanka.
Bit too cold?
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Cold and that's enough for us.
we are okay. <laughs> Enough adventure.
Yeah. Is there any place for wash our feet?
So there's a couple of sort of like fire hoses along the harbour. You can probably just use those.
Okay, let's go. Thank you. Have a good day. Şurada şey var, hortumsuz var. Neyse, tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik.
Merhaba.
Pompalayarak başladık, <laughs> pompalayarak bitiriyoruz.
Pompalayarak bitiriyoruz. Bu sefer ben pompalıyorum.
Yolculuğumuzu erken bitirme kararı aldık. 3,5 saat dönüş yolumuz var. Yarın da benim çalışmam gerektiği için sabah erkenden kalkacağım. Bir aksilik çıkmazsa 5 gibi falan Auckland'da olacağız. Anca dinleneceğiz, dinleneceğiz. Bir daha bas. Dinleneceğiz, dinleneceğiz. O yüzden videoyu kapatma kararı aldık. Öyle yani. Niye böyle yapıyor ya? Azıcık geri çek. Buradan yakıtı dolduruyoruz. İyice her damlasını al, her damlasını al. Hah. Eyvallah kardeşim. Adam. Askerde vardı bir. Mazotla yıkama yapıyorduk askerde. Motor yıkaması falan, ben şey dedim, kademedeydim. Komutan dedi sakın dedi sigara yakan olursa dedi belasını sikerim dedi, havaya uçarız dedi burada. Şeyle mazotla şey araba yıkar gibi motor yıkıyorduk. Neyse. Kendinize iyi bakın.
İnşallah güzel bir video olmuştur.
İnşallah güzel. Eğlendik biz, çok eğlendik.
Aynen.
Çok güzel anımız oldu, anılarımız oldu. Devam ki. Kendinize iyi bakın. Öpaj.